Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında palamut yapıyoruz. Artık balığın, palamutun mevsimi. Ee, çocukların gelişimi için, normal yaşlılar için, bizim için, herkes, herkes için balık çok önemli. Tüketilmesi gereken bir gıda. Bu şekilde ben daha da vitaminini artırıyorum arkadaşlar. Patatesli, soğanlı, sarımsaklı böyle güzel fırına vereceğim. Şu şekilde yapacağım ve ondan sonrasında da servis edeceğim. Borcamın dibini yağlıyorum önce. Şu şekilde. Altına soğanlarımı dizeceğim. Soğanlarım da yaklaşık dört beş taneydi arkadaşlar. Biz biraz seviyoruz soğanı, sarımsağı. Bu şekilde diziyorum. Bunların üzerine de patateslerini dizeceğim. Arkadaşlar bu boşluklara da balıklarımı yerleştireceğim. Şuraya da bolca sarımsak. Sarımsak da çok yakışıyor tepsi yemeklerine. Çok beğeniyorum ben. Çok seviyorum. Tadı da güzel oluyor. Bunu da şöyle şuraya yerleştireyim. Boşluklara da biber koyuyorum arkadaşlar. Çok az bir şey. Bir tatlı kaşığı kadar salçayı biraz yağla, biraz suyla açtım arkadaşlar. Balığımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Ve fırına vereceğim.
Üzerlerine de birazcık böyle küçük küçük tereyağı bırakıyorum arkadaşlar. Yıldıray abin çalışıyor. Balıklarım servise hazır. Şöyle servis tabağına alacağım. Patatesleri, soğanları da çok güzel pişmiş. Şöyle bir tane de yanına biberinden koymak istiyorum. Sarımsaklarından. Şu şekilde. Yanında turp da tercihen kışa çok yakışıyor turp. O da bir kış sebzesi. Onu da bu şekilde süsledik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın.